Arkadaşlar bugün, bugün bütün seviyelerimi göstereceğim. Bunu ben almadım. Bunu bir yerden aldım. Bu arada ipleri kapayalım. Bunu bir yerden aldım. Bunu ben yapmadım. Bakın çok güzel bir şey aslında. Yani garip. Ölümsüz. Ben bunu ölümlü yaparım. Sonra giyip. Balon var. Bunu da aldım. Yani bunu ben kendim yapamam. Yatak. Bunu yapmadım. Birçoğunu ben yapmadım. Yani birçoğunu, bir azıcığını da ben yaptım. Hmm, sonra Big Large Hospital var. Yani hastane. Buraya çekilmiştim bir videomda. Onu ben yapmadım. Bitter Giggle var. Onu da ben yapmadım. E birçoğunu ben yapmadım zaten. Yani bunu sen yaptın mı demeyin. Bunu ben yaptım. Ee, mor toplar vardı ya. Neydi, bir meyveydi. Unuttum şimdi ismi. Dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Kargo match. Bu da garip bir şey yani. Anam. Anam. Garip be. Ee, onu da ben yapmamıştım bu arada. Onu da ben yapmadım. Bu arada çok fazla taş modu var. Bu birinci taş modu bu arada. Ördek bot. Bunu beğenmedim. Ben nedense çalışmıyor artık şeyleri, silahlar falan. Onu düzeltirim. Exo robot. O en çoğu da bunda var. Ha, bunu hiç beğenmedim. Zaten yapamam. Bu ne oğlum? Ee, büyük ee, çubuk böceği. Bakın. Bu lok canavarına benziyor. Bu maalesef şeyde de olacak. Cadı versus e, lok canavarında da olacak. Çünkü loga benziyor. Lokta yapılmış. Giggle. Doors Floor ikideki. Çok çirkin. Bir de bunun babası Grumble var. Burada Jar var. Burada K M S var da. Bunun nedense giymiş bunları. Bunları maalesef çıkarmak zorundayım ve bakın. Bize bakan ben onu bir sonraki videoda yapacağım. Bir sonraki videodan yaptığım şeylerin tutorialları olacak. Kral Grumble. Yok garip. Laboratuvar kapsülü. Yakıyor. Landing pod. Bunu, bu ne ya? Bunu anlamadım. Ben aldım bunu da anlamadım ne iş. Yorumlara yazarsınız. Mechanical Spider bir.
Vay. Vay canına. Güzelmiş. Melon Playground logosu ama şimdi böyle bir logo yok. Maalesef öldüreceğim seni. Aga be. Minnak domates. <laughs> Çok garip. Başı patlıyor bu arada. Jarı yanmaya çalışmış. Lan patladı. Domatesler saçıldı hep. Sil şunları. Tamam. Domatesten sonra canavar var. Bu bu arada hep ölüyor. Bu çok güçsüz e, videolarda. Zaten çok da oynak. Niye aldıysa. Oo, en büyükleri. Muffin Shooter. Hile yapmak için burayı açacağız. Açtık. Bakın. Biz şuradaki şeyiz. Şu kırmızı şeyler kek. Hatta onlara bakayım alayım. Şöyle git. Şöyle git. Ha, burada bakın. Bakın patladı. Bu nasıl ateş ediyor? Ha, onda da bir silah var. Ve bizdeki bu silah da ateş ediyor bakın. Güzelmiş bu. Bu bu arada paralı biraz. Yok, bedavaydı. Ne parası o? Bu bedavaydı sanırım. Bunu da beğenmedim oğlum. Abartmayın yani. Bayağı aslında ben yapmadım arkadaşlar. Anlayacağınız artık. Normal ev. Bu Melon'un ailesinde kullanıyorum bu evi ama oğlum şu A yüz birden bıktım, yeter, reklamı çıkmasın. Tamam. Bir P C monitörü var. Minnak bir şey. Şu çalıştırdığınızda. Aa, gözü parlıyor. Piksel pistol resmi. Bakın. Oo, polis arabası ve son güncelleme polis kostümü de gelmişti. Ben de aldım da içi çok boş. Ha, yine Doors Floor ikiden bir şey. Mesela Redstone, e, yine bir taşlı şey. Bu Minecraft'ın e, fan yapımı bir canavarıydı biliyorum. Robotik adam. Tam okuyamadım adı. Da bir sürü şey var. Hiçbirini denemeyeceğim şu an. Bir sonraki videoda denerim. Bu en uzunu. Odalar ama tuzaklar. Ne uzun lan? Ananı avradı. Baksanıza. Tuzaklar var. Kulağım cırmalandı. Evet arkadaşlar. Okul. Buna şeyde çekmiştim. Unuttum şimdi adını. Melon birinci okul günüydü o. Ha, o videoyu tam. Secret Laboratory. Bu büyük, onu koymayacağım. Ya da koyayım ya. Bana ne? Bana ne oğlum?
Ha? Bu ne lan? Bu bayağı eskiydi bu arada. Ee, minnak o az önceki domates kadar bir şey bu da kaktüs. Evet, en çok taşlı yer bura. Taş golem ve versiyon bir. Çok kötü gözüküyor. Hem bu arada böyle isterseniz patlatabilirsiniz. Böyle çarpılmış bir golem var. Anlamadım bunun ne de olduğunu. Ha. Dur, bir tane taş golem versiyon dört. Böyle çok garip. Hepsi parçalanabiliyor. Tabii siz isterseniz bunu parçalanma şeyini kullanabilirsiniz. Her yerin içine sıçtık yine. Bu da onun versiyon altısı. Böyle bir şey. Çok güzel abi. Elinde çekici var. Ee, Sun Maze. Bu, bu da şey gibi. Evet. Yine bir şeyiz. Şöyle kazanma yeri bura ama kapatmamış buraya adam yapıcı. Ben en zor yeri de buraymış zaten. Ben buradan geçiyoruz. Bak. Bakın, congratulations, kazandın. Ve yakında bir tane daha gelecekmiş. Super Slow Melon. Bu arada bunu da ben yapmadım ama bu da biraz da olsa güzel. Buludu daha benziyor. Anana avradı. Ee, Tobolo from böyle garip bir şey, adamı bağlamışlar. Ee, teleportlar. Bu pek çalışmıyor. Ama bedavaydı bu sanırım bildiğime göre. Bir şey yok ki koyacak. Neyse. Ha. Çalışması için burada birkaç tane şey var bakın. Neyse. Island. Bunu havaya koyabilirsiniz şöyle. Garip bir şey. Torture makineş. Bu neymiş? Ha. Bunu Melon çocuk sünnet oluyordan sonra almıştım. Şey makinesi ya. Söyleyemiyorum maalesef. Banner. Reklam. Hayır, ben senin A yüz birin mini robot. Minnak robot. Bu şeye benziyor ya. Bir film vardı ya. Onu, onu unuttum şimdi. Ona benziyor. Among Us eli. Bakın.
Sonra da Among Us'un tamamı gelecek. Elma örümcek. Garip. Büyük laboratuvar, o çok kastırıyor, onu koymayacağım. Büyük şey o, bu arada blok onda var. Vallahi bir otuz dakika sürer ha bu. Blender. Bunu e, şeyde çekmiştim. Neydi? Grimace Shake deniyoruz da. Anam. Rich Match. Da baya büyük bir şey. Da. Yani baya güzel bir mekanizması var. Çikolata. Bakın bu arada şunu tam koparamıyorum ama içinde şu var. Şu çıkıyor. Çikolata çıkıyor. Combat Match. Bu da böyle bir şey. Corn Match. Bu da hiç match'e benzemiyor ama. Dead Rails treni. Bu da Roblox'tan bir oyunun treni. Hadi git bakayım. Ray yok lan, nasıl gidiyor? Silme. Bu e, Cadı V S'de olacak şeyleri silebiliyor bu. Mesela göstereyim. Bak. Bak. Mesela bunu silebiliyor. Bakın. Sildi. Ha, bu nasıl silinmiyor lan? Ha, sildi. Başını da Cyborg V ikide yaptım. Burada ölmüş logo var. Bu önce de ölmüştü, güncellendi sonradan. Doktor Woman. Yani bunun niye ne yaptığını bilmiyorum. Bir de normal doktor var. Böyle. Aşağı inelim. Dragon Fruit robotu. Bunu da ben almadım. Bak, Doktor Woman ve doktoru ben yaptım. Delta'yı da ben yaptım mesela. Bunu ben yapmadım. Drone'u da ben yaptım mesela bak. Şeyi bırakabiliyor. Şu bombaları. Abicim uçar mısın biraz? Bak. Anam. Bazen ee, baş patlamış. Neyse bazen öyle olmuyor. Skra! Bakın boya sergi. İki elinde de silah tutuyor. Hatta hiçbiri kolisyon değil bakın. İpleri açıyorum. Şu beyaz şeyle kapladım. O ne yapıyor söyleyeyim mi? Birbirinin içinden geçiriyor. Yani e, kolisyon yapıyor. İkisini ama kolisyon yapmıyor. Bak. Dıskırra. Bakın. Dıskırra yapacağım. Dıskırra. En sevdiğim buydu ha. Dıskırra diye ikisi de ateş ediyor. Şuradaki minnak şeyle. Nasıl yapıldığını bir sonraki bölümde gösteririm. Ee, asansör. Bizim evde asansör yok iyi ki de. Bir şey olur asansörü o yüzden iyi ki diyor.